Evet gençler, ee, birazdan videoya gireceksiniz. Ve çok uğraşılmış ve çok uğraşılmış ve çok e, emek verilen video oldu. Gerçekten e, çok emek verdik. Umarım videoyu beğenirsiniz. E, tekrardan söylediğim gibi like atıp e, bu tarz içeriklerin gelmesini e, istiyorsanız like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de hangi arabanın daha iyi olduğunu ve işi olduğunu söylerseniz de çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın ve şimdi videoya geçin, hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, harika bir içerikle karşınızdayız. Yani mükemmel video olacak kardeşlerim. Ee, sonradan görme, belki bilirsiniz Orkun Işıtmak'ın var yani e, yemek falan o tarz videoların sonradan görme böyle karşılaştırıyor ucuz orta pahalı olarak. Biz de bugün G T A beş Online'da e, ucuz orta pahalı olarak üç e, klasmanda arabaları karşılaştıracağız ve en iyisinin hangisi olduğunu sizlere söyleyip puanlaştıracağız. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız gençler videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi kardeşlerim ucuz arabaya doğru yol alıyoruz. Bam. Evet kardeşlerim, bu ucuz arabamız. Gördüğünüz gibi bunun fiyatı tam tamına on bin. Yani araba, şimdi test sürüşü yapacağız. Arabaya şöyle bir şekilde bakın. Aynen öyle. Şimdi gençler test sürüşümüze geçiyoruz. Evet kardeşlerim, test sürüşümüzü yaptık. Ee, ben arabayı e, dış görünüş olarak fena değil, eski, tam böyle G T A'ya uygun mükemmel bir araba. Dış görünüşü sıkıntı yok. Dış görünüşü puanım ee, on üzerinden dört. Hepsini kardeşlerim bu arada hepsini toplayıp en fazla puana ulaşan araba e, en iyisidir bu arada. Hız olarak kaç vereyim? on üzerinden hızla ona da dört vereyim çünkü çok abartılacak kadar hızlı değil. Ee, ses fena şey olarak e, ses anlamında ona da üç puan veriyorum çünkü çok, baksana çok ses çıkıyor. Birazdan orta e, orta numaralı yani ikinci numaralı arabamıza göreceksiniz onun ne karşı olduğunu. Evet, e, bu arabanın toplam puanı şu anda sağ üstte gördüğünüz gibi puanı o. Şimdi ikinci arabamıza geçiyoruz. Arkadaşlarım şimdi ikinci numaralı e, arabadayız. E, bakın mükemmel, bence dış görünüş bayağı iyi. Fiyatı tam tamına bunun yüz bin. E, yüz bin vermiştim bu arabaya. Bu araba da gerçekten çok güzel.
Yok, aslında yüz bin vermedim ama değeri o kadar.
Ee, böyle dış görünüşü size göstereyim.
Arabayı ben harbi güzel. Gençler bu arada bu tarz böyle değişik değişik içerikler gelecek.
Yo, gelmeyecek, yok öyle bir şey. Şaka şaka.
Haberiniz olsun.
Seviyoruz, seviliyorsunuz.
Ee, bu arabanın şimdi ses sistemini falan şeyini göreceksiniz, ne kadar hızlı veya şey olduğunu. Siz de bu arada yorumlarda belirtin ne kadar hızlı olup olmadığını ve hangi arabanın daha e, iyi ve daha şey olduğunu yazın. Ona göre e, yorumlarda da okuyalım bakalım. Evet gençler, şimdi test sürüşümüze başlayalım. Evet kardeşlerim, bu arabanın e, ses sistemini şu an görüyorsunuz. E, güzel, konforlu, sessiz bir şekilde gidebiliyoruz. Yani hiç rahatsız etmiyor. Ben bu arada sesten fazla çok rahatsız olan bir insanım. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir e, araba. Ben sesini mesini bayağı beğendim yani. Sessiz. Evet, şimdi sürüşümüze başlayalım. Evet kardeşlerim. Geldik, güzel bir e, sürüş oldu. Biraz kazalı oldu ama gençler ben benim bu arabaya e, dış görünüşüm puanım on üzerinden bunun bir altısı var kardeşlerim, altısı. altısı var, aynen öyle. E, ses konforluk olarak da e, ses olarak yani şey olarak buna yani bunun en çok on. Buna on veririm kardeşlerim. Çok sessiz ve çok güzel. E, hız olarak da on üzerinden bunun bir altısı var. Toplam zaten sonucu sağ üstte tekrardan görüyorsunuz. Şimdi en pahalı arabamıza geçiyoruz kardeşlerim ve gerçekten güzel bir araba. Hadi bakalım. Geçelim. Bam. Evet kardeşlerim, şimdi en pahalı arabamıza geldik. Zentorno. Evet. bir milyon değeri yani şeyle olarak tüm modifiye modifiye bir milyon, normalde yedi yüzlerde bir şey, yedi yüz bin falan. Kardeşlerim ben yani araba mükemmel ya. Yani gerçekten bayağı iyi. Yani her özelliği, hızı var, şeyi, her şey çok iyi kardeşlerim. Yani bayağı beğendiğim bir araba. Şimdi bu arabanın da test sürüşünü yapacağız ve size her şeyimi söyleyeceğim. Bunun da puanlamasını yapacağız. Şimdi test sürüşümüze hemen geçelim. Ee, şimdi bu araba uçuyor ya gençler. Yani uçuyor uçuyor. Araba uçak. Dokunduramıyorum, baksanıza. Bayağı hızlı bir araba. Yani kontrol etmesi falan biraz zor. Şimdi sürüşümüze rahat ve keyifli bir şekilde geçelim.
Kardeşlerim, e, bu arabanın testini gördünüz. Yani görünüş, hmm, yani görünüş sekiz veririm. Tam full demem ama araba mükemmel. E, ses, e, motor anlamında kaç veririm? Ses, ona da sekiz veririm. O da çok böyle birinci arabadakini biliyorsun, hatırlarsın, böyle vun vun falan çıkıyor böyle. Bunda böyle daha hoşuna gidecek bir ses var. E, hız, e, hız, hız olarak da vereceğim puan on. Kardeşlerim, e, gördüğünüz gibi sağ üstte de yazıyor kaç puan olduğu. Kazanan araba Zentorno. Evet kardeşlerim, e, kazanan arabayı da gördüğünüz gibi kazanan araba Zentorno. Gerçekten güzel video oldu. E, bence değişik bir içerik oldu. İnşallah hoşunuza gider kardeşlerim. E, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp herkes sonuna kadar izlesin. Artık izlenme dakikalarımız çok önemli. E, herkesin desteğini bekliyoruz. Yayınlarımıza gelip videolarımıza e, hep gelin gençler. Herkes yorumlarda hangi arabayı beğendiğini yazsın. Allah'a emanet olun. Bay bay.